Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün B T D oynayacağız. Bayağıdır oynamıyoruz. Minecraft seri falan başladık. Bugün arkadaşlar abimle V S atacağım. Şarkımız gelmiş, onu çevirelim ilk. Oyuna bayağıdır girmiyorum. Yani bu zaman oldu. Şarkı çevirdik ve ne geliyor? Evet, on tane altın verdi. Sonra oyun battle diyelim. Bunu yapıştırayım. Aman. Bekleyelim arkadaşlar. Bu da galiba açıktı, girmem lazım. Bekleyeyim. Arkadaşlar ben bir odanın kodunu alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, oda kodunu aldım, geri geldim. Odaya girdim. Ve haritamız seçilmiş. Bence büyücü alalım burada ve evet, alabilirim. Daha Superman maxlasam mı ki bu maçta? Superman üstüne oynamayacağım. Superman üstüne oynayınca çünkü zor oluyor bayağı. Bakalım ne alabiliriz. Kararsız kaldım şu an. Şunu alalım. Bir de hmm, alabiliriz daha. Helikopter alalım. Ben de bonus çekelim. Ninja geldi. Kullanmayacağız. Öyle dursun ama belki kırsak kullanırız. <clears throat> Hmm. Bakalım. Kim şanslıysa alır maçı. Bence şöyle bir şuradan dizmeye başlayalım şunları. Bunları dizersek buradan rahat rahat oynayabiliriz. <clears throat> Hmm. Evet. Lendirelim bir tık. Taret koyduracağız şimdi. Abim orada tabi kendi orijinal kullandığı şeyleri koyuyor. Ben tabi bunu koyarım. Bu benim karakterim çok güçlü geliyor bana. Yani sizi bilmiyorum ama ya bundan önce tabi Superman var da Superman'i maxlaması çok zor olduğu için kullanmıyorum. Onun için hesabı max bir adam lazım karşımda. Abimin hesabı max olmadığı için onunla Superman vs yapmıyorum. Superman vs'ini çok nadiren yaparım. O da hesabı max olanlarla. Evet, bakalım. Şu anda iyi gidiyoruz. Ama ileride kimin ne olacağı ne biteceği belli değil. Bir tane daha koyabilir miyim? Bir tane daha. Evet, hadi. Koyarım, evet koydum. Tamam. Hı.
Bunu da basalım da sorun çıkmasın. O galiba Superman koyacak. Çünkü genellikle Superman koyarken alıyorlar bunu. Evet hadi bakayım. Kim alırsa hadi. Ha gayret, ha gayret. Ha gayret, kim alırsa. O, o balonları çok geçirdi içeri o. Alır ama. Çünkü dolaşıyor balonlar. Hadi. Alamayacak mı yoksa? Ben bilerek bunu kullanıyorum. Çünkü bu daha rahat. Paletler falan koyduğu için. Hala tek adamla ilerletiyor ya. Makine zor ki. Ha, helikopter koydu. Oo, biraz zorlayacak o bizi. <clears throat> Bizimkiler de zorlayacaktır ki. Biraz balon basmanın vakti geldi gibi. Şöyle bir yavaştan pıtır pıtır atalım. Çünkü artık yani helikopteri var. Bir zahmet öldürsün. Evet hadi. Ha gayret. Ya şu an öldürmeye oynamıyorum. Eğlencesine oynuyorum. Yoksa şimdi bitirmiştim işini. Çünkü balon bastığım gibi koca şeyler yapıyorum. Mesela bir tane helikopter basalım. Şöyle yapalım. Helikoptere. Evet. dokuz yüz lira olsun arkadaşlar. Basacağım. üç yüze var bir tane de. Onu basınca otomatik kendi gidiyor. Biz bir şey yapmıyoruz ona. Hadi çabuk bas. üç yüz lira daha lazım. Şöyle geçelim. Tamam, otomatikman kendi vuracak artık. Hedefi sabitliyor kendiliğinden. Şu an onun boyutuna yetişecek helikopterim. Hadi. Tamam, onunkiyle aynı şu an helikopterim. O daha basamıyor büyük ihtimalle. Ama benim daha maxlayabildiğim için basarım. Ve biraz daha balon. Bas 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 bas. Güzel para getiriyor balonlar. Şu ortadaki arkadaşlar şeyi basmaya büyütmeye çalışıyorum. Şuna kadar yükselirse o kadar çok para geliyor. Mesela bu yüz ise yüz yüz para geliyor. Ama bu üç yüz altı olduğu için üç yüz altı üç yüz altı para veriyor bana her seferinde. Hı. Mesela şu an iyiyiz. Yani şey basmaya gerek yok şu an. O zaman hep balon basalım şu an. Rahat rahat devam edelim. Mesela bakın gördüğünüz gibi sıkıştı. Boost basacak mecbur. Basmazsa kaybetti. Dayanamayacağını biliyorum. Mecbur boost basacak o. Çünkü benim daha arkadaşlar atmam gerekiyor bir sürü. Bunu en az beş yüz yapmam lazım. Rahat oynayabilmem için. Hmm. Hmm, aklıma bir şey geldi de yapsam mı ki? Ya da yapmayayım, şu an değil. O Superman koydu bile. O işimiz var. Maç uzayacak. Hayır.
Evet. Ha gayret, ha gayret. Ha gayret. Ee, <clears throat> hmm. Az balon basalım. Bunlar hızlı bayağı, basalım. Bu bayağı bastık. Sakin. Sakin dur. İçeri balon girmesin. Eğlencesine oynuyoruz şu an. İçeri balon atmaya çalışmıyoruz. Çok az balon basıyor ya. Bundan basarsak daha mantıklı değil mi ya? beş yüze tamamlayayım bırakacağım. Tamam. Daha basmıyorum. Adam basacağım full. Ama o da basıyor. Hmm. Helikoptere basacağım. on beş bin olursa arkadaşlar şey oluyor böyle, simsiyah bir şey oluyor galiba, öyle hatırlıyorum. Çünkü bir kere falan maxlamıştım. Helikopterle fazla oynamadığım için uğraşmadım. Superman'i de bir kere piramit yapmıştım ama piramit yapmak arkadaşlar çok zor. Hesap max yoksa karşınızda hiçbir şekilde yapamazsınız. Onun da piramitleri dikmesi lazım ki yapabilin siz de. Ve bol bol da şeyden, muz ağacından koymanız lazım onun için. Yoksa yapamıyorsunuz. Muz ağaçları işe yarıyor en çok. Hmm. Benim helikopter uçuyor bayağı bir iyi. Tamam. Şu an şey koyabilirim. Hmm. Biraz abarttı sanki. Süpermen'i yükseltiyor iyice de. Max galiba şu an onun Süpermen'i bir şey yapamayacak büyük ihtimalle. Sorun yok. Ama benim bir büyücü koymaya ihtiyacım var gibi. Evet. Evet. Varmış. Bunu ateş basalım ya. Ateş iyi. Basarsak çünkü kartal açılacak. Kartal çok işe yarıyor. Biraz bekleyelim şu an. Para lazım bize ve boost basalım. Bir para boost'u da bizde şey yoktu. Niye bastım ben onu boşuna ya? Of. Beynim gitti. Hmm, bakalım nasıl olacak bu maç. Şu an o sıkıştı bayağı. Bayağı bir geliyor ona. Hmm, dört bin olsun, şuna şey basalım. Kartal özelliğini basalım, rahat rahat oynayabilirim. Hadi ha gayret, iki, iki kere daha vereceksin. Para bitti. Son bir kere daha. Hadi. Sen ver, ben orada onu takip edeyim ne yapıyor. dört bine basalım. Ve kartalımız açıldı arkadaşlar. Bakın. Ateş üflüyor full tepeden. Ve çok da işe yarıyor benim için yani. Onların geçirdiğini bu kartala indiriyor tek başına. Ve ben bunun bir keresinde bundan on kere yaptım bir maçta. Adam full piramit dizmişti. Ben on tane bundan yapmıştım. Kartal basıp duruyordum arka arkaya. Ama o maç bayağı bir eskidendi galiba.
Ben bu oyunu iki aydır falan oynuyorum galiba. Yani bir, bir ayını full gelişmek için verdim. Diğer ayında zaten saldım full. Arkadaşlar ben kaydı durduruyorum. Hemen şimdi yeniden açacağım. Arkadaşlar kayda devam ediyorum şu an. Demin durdurmak zorundaydım. on dakika geçtiğinde kayıt duruyor. Mecbur durdurdum. Şu an part iki olarak gelecek. Ben onu birleştireceğim editle. Evet, devam edelim biz. Fazla bölmeyelim videoyu. Sanki bir tık zorlandık gibi. Evet, geliyorlar. Ama basmayacağım kartalı şu an, bir dursun. Bir kartal daha yapsam mı ki? Kolay yapmak da kartal basayım en iyisi ben şu an. Bas bas bas, çabuk çabuk çabuk. Hadi ha gayret ha gayret alırsın. Hadi ha gayret. Tamam. Okey, aldık da o ölecek. <laughs> Evet, kaybediyor. Süpermen'e basmaya çalıştı, şimdi de kaybediyor. Evet. Şu helikopteri maxlayacağım ya ben. Dayanamıyorum. Oo, helikopteri maxladı yalnız o, bir dakika. O maxladı, ben benim maxlamam lazım. Hiç olmadı ki. O maxlarsa ben de maxlarım, ne var? Aa hayır, boost. Boost ver, boost ver çabuk. Çabuk çabuk. Çabuk giriyorlar, içeri giriyorlar hadi. Hayır hayır, kaybettin deme, hayır. Hayır, korkut, korkuttu beni ya. Balon basıyor deminden beri. Hayır ya. Benim bir tane daha basmam lazım, bir dakika. Böyle yaparsak. Bir dakika. Tamam, kartal yaptık. İki tane kartalımız var artık. Sorun yok. O kaybetti. Tamam, kazandık. Evet. Evet. Kolaydı bayağı bir. Arkadaşlar bugün videoda bu kadar olsun. Fazla uzatmayın videoyu. Kazandım zaten. Neyse arkadaşlar. Like, video like atmayı ve kanala abone ol- olmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.